Sanayide scratch mi attırıyor? Helal olsun abi. O da olur.
Ustasına vermek lazım. Çok zor olur herhalde bro ya. Şirketler biliyorsun e, hepsi kardeşimiz.
Hmm. <laughs> Seviyorsun bu hayatı abi.
Aynen.
<laughs> Sevindim abi.
Vallahi öyle.
Ben onu bulamıyorum ama kaydını abi. Senden müsait bir zamanda başını ağrıtabilir miyim onun için?
Bende var galiba kanka ya. Senin kayıt da bende olması lazım.
Tamam abi, ben senden alırım. Ben senden alırım. Ben o zaman bir verse daha yazayım ona. Dört verse olsun.
Tamam.
Üç, iki verse söylüyordun sen zaten ondan.
Olur. İki bende, iki sende oldu muydu? on iki, on iki, yirmi dört, kırk sekiz toparlarız yani.
<laughs> üç yüz var. Bu şarkı anasını satayım.
<laughs> Bitmiyor.
Sevindim.
İyi kardeşim, ben o zaman kaçıyorum ufaktan.
Tamam abim. Var mı bir emrin, isteğin, arzun?
Vallahi kardeşim Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Sokağa çıkma yasağı var orada.
Eyvallah. Yok, ondan sonra kafe işte, e, sıkıntılı yerler işte kafedir, ne bileyim bakkaldır, çakkaldır, bu tarz yerler klaplardır kapanıyor abi. İyi de oluyor çünkü boku çıktı burada biraz abi.
Gariban aşıklar yaşadı baba.
Yani çok kötü oldu.
Değil mi? Gariban aşıklar yaşadı diyorum hani. Yenge gidecek kafeye, Starbucks'a. Kardeşim kapalı, sokmuyor adamı.
<laughs> Abi gitmesinler bak.
İş oraya gel.
Sen bizim mahalleyi biliyorsun zaten abi. elli kere geldim.
Evet.
Burada bile üç tane Covid var abi. Var yani, mahallede var.
Oy.
O kadar aştı ki artık selam verdiğin adamın bir de çocuk şey yapmış abi geçen, kısa özet geçiyorum seni de tutmayayım diyorum.
I like the COVID, COVID. Estağfurullah.
Eli kesilmiş abi çocuğun. Bizim mahallede bir tane eleman var.
Hı.
Ambulansı aramış, demiş ki ben Covid hastasıyım. Gel hani benim elim kesildi, böyle böyle bir yara bandı bir şeyler yapıştır bize. O da demiş ki eczaneye git.
<laughs>
Eczanedekileri de Covid diyecek. Yani çok saçma abi şu an sistem problem. O yüzden yani saat ondan sonra değil, genel anlamda çıkma yasağı koysalar, bir de insanlara maaş bağlasalar tamam.
Evet.
Harici çok kötü yani.
Ya da tam tersi herkese bulaştıracaklar, işi bitirecekler abi. Bir de aşı maşı diye.
Aynen öyle abi. Top, toplu ölüm. Seviyoruz bu hayatı.
Allah. Kardeşim benim.
Öpüyorum abi.
Çok öpüyorum. Herkese iyi geceler olsun.
Eyvallah abim, saygılar, hürmetler. Eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Jübileyi yaptık arkadaşlar. Jübileyi yaptıktan sonra çıkalım. Çünkü burası aşağı inecek şimdi. Ee, yani Defkhan'la e, onun albümüne, yani Hakan abinin albümüne bir tane parça yapmıştık. Bomba gibi ama inanılmaz böyle dört dörtlük. Ben senelerdir peşindeyim o parçanın. Albüme koyacağım diyordu hep. Bu sefer parçanın bana kalması beni aşırı mutlu etti şu anda. Eve gidip böyle duvara kafa atacağım. <laughs> Mükemmel bir parça. Defkhan ben abi seni çok seviyorum demiş. Def Baba Bosslig. Bosslig'de de var Def abi. Süper olacak her şey. Ee, biraz gaza ihtiyacım vardı. Bu da Defkhan sayesinde zaten her dakika yanımızda olduğu için e, bitmeyen bir e, sevgi, saygı, hürmettir. Abi nereye gittin? Kardeşim Def evli barklı adam. Çoluğu çocuğu var. Salın da gitsin. Çocuğu sevsin. İki tane kızı var. Dünya, dünya güzeli, ikisi de Allah bağışlasın.
Evren Beste geliyor mu? Gelecek kardeşim. Evren Beste ile yapacağız işte. Onun harici bir şey yok. Bostik ne zaman? Bostik ne zaman? Bostik kardeşim iki bin yirmi bitmeden gelir. iki bin yirminin ensesine bak, tam böyle iki bin yirmi biterken ensesine bir koyacağım böyle Bostik'le birlikte iki bin yirminin siktirip gidecek hayatımızdan. Ne çektik lan iki bin yirmide? Defkhan'la M S N'de çalıştık. M S N. Hakan abiyle. Defkhan demeyin, Hakan abi deyin oğlum. Def abiniz moruk, sizin kalbiniz donuk. Reis beş dokuz label'ı açalım diyoruz. Ne diyorsun? Kardeşim bugün plak şirketiyle sözleşmemi iptal eder gelirim. beş dokuz. Biz zaten beş dokuzuz kardeşim. Adımız zaten beş dokuz. iki bin yirmide ve onu boş ver.